Marelli alarmlı asma kilidin kutusu. Bu da tekli kutusu. Şu şekilde çalışıyor. Alarmlı asma kilit. Alarmlı olarak da alarmsız olarak da kullanılabiliyor. Çift yaraklı kısım start yazan kısma geldiği zaman alarmlı olarak kullanılabiliyor. Kurdu. Çıktık, gitti. Bekledikten bir süre sonra kurcalayınca önce bir uyarı sesi veriyor. Sonra kurcalamaya devam edince tekrar alarm çalmaya başlıyor. Bu şekilde hareketsiz olarak 10 saniye sürdükten sonra susuyor. Eğer tekrar gelip hırsız bir daha kurcalamak isterse tekrar çalıyor. Şu şekilde ters takıldığı zaman da alarmsız olarak da kullanılabiliyor. Bunun dışında 3 tane bilyalı anahtar var. Anahtarlar oval olduğu için Türkiye'de kopyası yapılamıyor. Ayrıca su geçirmez özelliğe sahip kendisi.